Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün MSP'de adını unuttum. Bugün en pahalı yeni bir kıyafet çıkmış, yani drip tarzı bir kıyafet çıkmış arkadaşlar ve benim şu an karakterim çok fazla kıpırdadığı için ben çok sinir oluyorum. Ha tamam, kıpırdama. Bu arada arkadaşlar kombinimin mükemmelliğini gören oldu mu? Şu kombinin mükemmelliğe bakar mısın? Şu an pet petim bir siyah pet petim varsa çok iyi olur bu arada. Bir saniye, annem arıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fazla ses çekemiyorum. Siyah bir pet pet. Evet tamam, şu an çok cool oldum arkadaşlar. Gri böyle kombin yaptım. Neyse arkadaşlar, bu arada videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın ben like istemeden kimse like atmıyor ve bu aralar like sayımız düştü. Yani en sonunda MSP çekmeyi bırakacağım yani, eğer bu kadar yine az like sayısı gelmeye başlar. Yani bu şey olarak anlamayın yani bizi tehdit etme falan yok. Yani like sayısı az arkadaşlar. Ben de başka oyunlara geçmeyi düşünüyorum eğer böyle devam ederse yani like sayımız vesaire. Şöyle biraz sesimi kısmak istiyorum, tamam. Şimdi arkadaşlar gösterelim. İlk öncelikle kızlardakini göstereyim. Kızlardakini. Şimdi diyeceksiniz abi alacaksın mı? Alacağım ama çok fakirim. Yani sırf arkadaşlar siz üzülmeyin diye alacağım. Yani böyle al yani görün diye üstümde. Bakın şöyle kızlar için. <laughs> Çok mükemmel olmadı mı arkadaşlar? Bak şimdi. Bakın arkadaşlar. Üf, arkadaşlar mükemmel olmadı mı? Bakın kızlardaki buydu fakat ben erkeklerdekini alacağım. Şimdi sonra bana derler karı mısın oğlum sen lan öyle şeyler giyiyorsun falan derler arkadaşlar. O yüzden almıyorum. Bunu alacağım ama. Bunu gri aslında bak bu güzel yakışıyor biliyorsunuz mu lan? Onu fark ettim. Bunu biraz daha şöyle hatta böyle yapayım hiç. Böyle normal bir tişörtle aynı gibi gözüküyor ama neyse arkadaşlar. Güzel aslında durdu ya. Geometric top. Şahsen Drip'ten daha kötü bir isim bulmuşsunuz kardeşim. Yani dünyanın en kötü ismini bulmuş. Geometric Top ne ya? Abicim git oraya ne bileyim Pixie Top falan getir. Böyle Pixie Star'ın kafasını koruyor oraya. Yanlarda da bir şeyler bir şeyler olsun yani, anladın mı arkadaşlar? Bu MSP'nin adminleri kafayı kullanamıyor. Satın aldım. Şimdi diyeceksiniz abi niye şey almadın? Adını unuttum, bakalım hemen. Abi niye özel mağaza indirimi almadın ki sen gerizekalı mısın falan diyeceksiniz. <clears throat> Arkadaşlar 25 diamond'ım var. Eğer ben bu mağaza indirimini alacak olsaydım ne olurdu biliyor musunuz? Diamond'ım kalmazdı. Yani diyeceksiniz abi sen de zaten VIP ticket bol. Arkadaşlar 2 gün VIP'im kaldı. Diyeceksiniz VIP ticket'ın var lan git onları aç. Bakın bakalım var mıymış arkadaşlar.
Var mıymış arkadaşlar VIP ticket'ım? Hayat işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Bana diyor bir de bana şey diyorsunuz arkadaşlar. Abi bana ticket ver. Abi beni VIP yap kardeşim, sen beni VIP yap. 2 gün VIP'im kalmış ya. 2 gün VIP'im kalmış arkadaşlar. Şurada diyor adam hala beni VIP yap. Şimdi insanlara bir de soralım arkadaşlar, mağazaya yeni gelen şeyi beğendiniz mi falan diye. VIP kulüp. Arkadaşlar bu arada yakında mesajlarımla ilgili bir video çekeceğim. Bana arada bir mesaj atın, tamam mı? Bakın videoya çıkmak isteyenler arada bir mesaj atsın. Hani cevap vermiyorum falan deyip şey yapmayın. Böyle seni sevmiyorum artık falan demeyin arkadaşlar. Yüz binlerce mesaj gelecek. O yüzden yani vermezsem kusura bakmayın. Ama bir daha yani video çektiğimde veriyorum. SC yok. Selam. Sorduğum soruyu neyse pardon arkadaşlar, yanlış. Selam dedik. Mert kardeş. Bu odada bayağı az kişi var arkadaşlar. Bu odadan çıkacağım. Daha oda yok başka. Oha, MSP'de oda kalmamış gidebilecek. <laughs> Yemin ederim MSP oynayan kalmamış arkadaşlar. Şu an üzüldüm. Kalbim kırıldı. Mağaza. Mağazada vardır gene arkadaşlar kekolar. Mağazada çok keko oluyor. Ben de eskiden mağazada takılıyordum ama ben keko değildim. Oğlum mağaza bile çok az kalmış arkadaşlar. Bu niye böyle ya? Uyuyor mu? He, millet derste değil mi? Genellikle millet derste oluyor, evet. Selam. Oha çüş, 2012 pet peti. Oh my godness. Seker Avril. Let's play a low game. Yemin ederim 2012 pet peti. Profil. Cidden 2012'de kaydolmuş. Oha, 2012'de MSP kaydolup geri dönmüş böyle. Çüş. Şansa bak, 2012 pet peti falan var. Kesin her şey raredir. Arkadaşlar bak ne o an satanist. İstek atmış takipçim. Takipçilerimiz satanist değildir, adamdır. İmza verelim arkadaşlar. Takipçiler asla satanist olmaz. Benim takipçilerimin hepsi adamdır. <laughs> Şimdi diyeceksin ya ben kadınım ya, sen bana ne demeye çalışıyorsun gerizekalı şey falan yapmayın arkadaşlar. Kalp attı. İşte görüyorsunuz mu arkadaşlar? Elif görmesin. Çocuklar duymasın, Elif duymasın. Evet, geri girdik böyle gri tenlilerden. Kardeşim ben gri tenli miyim? Gri tenlilerden korkuyormuş ama ben griyim diye. Bir saniye. Benden mi korktun? Benden mi korktun be kardeş? Garip garip giyiniyorlar. Benden mi korktun lan? Hayır. He tamam. Üzülmüştüm. Bir şey soracağım. İkinize. Sen gri tenli misin? Kardeşim ikinize bir soru soracağım. Sordum soruyu. Sorma.
<laughs> Mal ya. <laughs> Engelledim arkadaşlar, psikolojim bozdu. Niye sorma dedin ki? <laughs> Şu an kalbim kırıldı arkadaşlar. <laughs> İntihar edeceğim ya. Adam ya da sorma dedi ya. <laughs> Aa, gene satanist'in yanına geldik bir saniye arkadaşlar. Ben bu odaya niye gelip duruyorum? Başka oda mı yok ya? Evet arkadaşlar, bu oda Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah arkadaşlar. Bir şeyler oluyor bana. Bismillah, kaç kaç kaç, vara vara vara. Bismillah, gene burada da var. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım neler oluyor? Psikolojim bozuldu arkadaşlar. Şu an adam akıllı birine soramadım şu gerizekalı geometrik topu ya. Odamda insan var mı? Allah'ım lütfen odama 2-3 insan yollamış ol. Ya arkadaşlar bakın, odamda yoksanız ayıp eder. Ha tamam ya. Gerçek takipçilerimiz benim odamda takılır ya. Diyorsunuz arkadaşlar, o da gitti lan. Heh, burada biri var. Diyorsunuz arkadaşlar ben Köse Gengim, ben Mert Köse'nin fanıyım falan. Arkadaşlar gerçek takipçi dedim benim odamda her gün olur. Ben odama geleceğim bundan sonra, tamam mı arkadaşlar? Odamda göreyim size. Selam. Mağazadaki yeni geometrik topu beğendiniz mi? Nasıl yazılıyor lan geometrici? Doğru yazdık. Şu an çok fena kasıyor. Görüyorsunuz zaten. Ve odaya girdikten sonra ben 1000 kişi birden girmesi. Ya bu ne oğlum? Bu ne bir saatte yazıyor? Oyun nasıl kasıyor? Neyse. Mağazadaki yeni geometrik topu beğendiniz mi? AB 63. Trabzonlu bu arada. Hiç kimse cevap vermiyor arkadaşlar. Psikolojim bozuldu. Oğlum niye cevap? Herkes pet pet sevip çıkıyor dayıcığım. Lan. Lan. Pet pet'i bırak şimdi. Bu pet petler zaten 49 level. Ne yapacaksın sen? 50 star coin veriyor. Hiçbiri de cevap vermiyor arkadaşlar. Görmedim ki. Yazıklar olsun ya arkadaşlar. Ben şu an pis. Neyse. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Soracak kimseyi bulamadık. Bir dahakine herkes odamda olsun ki size bir şeyler sorayım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.